Aferin. Tamam, saldırdıklarınız adam değil. Aferin. Onların da gözleri kanlı sizin kadar. Aferin. Ya biz ne yapalım şu su zerrecikleri? Ya biz nereye gidelim şu yıldız kümecikleri? Zalimden kenar durmak kötü mü? Aferin. Bu binaları kimler dikiyor böyle Tanrı'ya karşı? Göklerin kalbini kimler çiziyor? Her sofraya oturuşta bir tokat halka. Aferin. Hak, hukuk, Kaf Dağı'nda kuş değil. Sütü kurudu mu masumun, yetimin. Hamile kadınları kem sözlerle tekmelerken aferin. Taraf değilsek kesilmedik söz hünerinden. Aşktan ve Allah'tan kesilmedik. Yalnız ve biriz. Siz çok ve öfkelisiniz. Sayınız kadar aferin.